Evet arkadaşlar, bugün yine Kemerburgaz'a gidiyoruz. Rams Park'tan sizi alıyoruz. 2 Ağustos 2024 bugün. Bakalım tesislere nasıl bir gelişme var. Hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Rams Park'ımızı şöyle bir görüntüleyelim. Yanından geçerken muhteşem görüntüsü. Evet arkadaşlar, Galatasaray Rams Park'tan geçtik. Kemerburgaz'a gidiyoruz. Geçerken şuradaki hastaneyi de gösterelim arkadaşlar. Bu hastane Kemerburgaz tesislerimizden önce başlamıştı. Hastane ve üniversite olacak. Görüyorsunuz, daha kaba kaba inşaatı var. Sabırsızlanan Galatasaraylı kardeşlerime buradan selamlar, saygılar. Koskoca Evet, inşaat işleri bu kadar kolay mı zannediyorsunuz siz Galatasaraylı kardeşlerim? Bak, devletin yaptığı üniversite hastanesi daha kaba inşaat durumda. Bizim camlar takıldı yine de. Kısıtlı imkanlara rağmen bu kadar imkanı olan bir proje bile böyle maliyetler yüzünden, faizler yüzünden duruyor, bekletiliyor, ilerlemiyor. Evet arkadaşlar, bugün 2 Ağustos geldik yine Kemerburgaz'a. 2 Ağustos 2024. Bakalım nasıl yeni değişiklikler var Kemerburgaz Galatasaray'ımızın tesislerinde. Evet. Sabırsızlanıyorsunuz biliyorum ama bu işler kolay işler değil. Gördünüz az önce inşaatı. Daha yaprak kıpırdamamış inşaatta. Bizim yine camlar takıldı.
Evet, sizlere en kaliteli görüntülerle artık çekiyoruz. Bakalım nasıl bir gelişmeler var arkadaşlar. Yavaşça inelim. Uzağı yakın ediyoruz artık. 8K ile çekiyoruz. 8K'sı olanlar izlesin. İster 6K ile izleyin, ister 8K ile, ister 4K ile, ister 2K ile, ister dev ekranınızda izleyin bu çekimleri. Galatasaray Kemerburgaz tesislerinde son durum bu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz piknik döneminde çim serilen toprak yer çevre düzenlemesi peyzaj için kaldırılmış. Böyle farklı bir şey yapacaklar. Arkada yine çalışma var. Bu tarafa geldiğimizde ise hemen binanın önündeki küçük bir yapı vardı. Onun üstü demirlerle kapatılmış. Demir örülmüş. Şöyle yaklaştıralım. Evet arkadaşlar, sevgili Galatasaraylılar. Yaklaşık 1-1,5 yıl önce Erden Timur'un üyelere yaptığı bir toplantıda bahsettiği gibi Kemerburgaz'a başlıyoruz. Kasada para yok. 300-400 milyon Mecidiyeköy'le birlikte buranın paralarını ben vereceğim demişti. Ve o süreçten sonra da Mayıs ayında buraya 19 Mayıs'ta efsane başkanlarla birlikte bütün başkanlar toplanmış. Binanın 5'te biri çalışması başlamıştı. Şu görmüş olduğunuz soldaki hafif şu görmüş olduğunuz soldaki 5'te biri yükselmişti. Diğer taraf daha yapılmamıştı. Ve o gün başkanların birlikteliğiyle burası start verilmişti, hızlandırılmıştı. Eylül'de biter dendi, Ocak'ta biter dendi. Sonra Mayıs, Haziran derken Temmuz ayında açacağız dediler. Olmadı, yetişmedi. Ama tabii Erden Timur'un da ilk başlamadan önce bahsettiği gibi kasada para yok arkadaşlar. Yani kasada para olmayınca tabii maliyetleri biri çıkıp vermiyor. Bu inşaat olaylarında önceden malzemeleri alıp bir yere koyamıyorsunuz. Faizler arttı biliyorsunuz. Yine Erden Timur'un o gün bahsettiği, o bir, bir buçuk yıl önce bahsettiği konuda malzemeleri de alıp koyamıyorsunuz biz kenara. İstediğiniz zaman alamıyorsunuz da. Ölçüp biçilecek malzemeler var. Onları beklememiz gerekiyor. Bekleyince de maliyetler artıyor. Bu işler çok külfetli işler dedi inşaatı yapar daha başlamadan önce. Ve bu yüzden de son zamanlardaki yavaşlamanın kaynağı arkadaşlar. Ayrıca bu işlerin her malzemenin alışveriş yapılırken pazarlıkları yapılıyor. Malzemenin hazırlık süreci var. Hepsini bir anda hazır edemiyorsunuz. Yani binanın şekil alma şekline göre malzemeler değişiyor. Ona göre tekrar ihaleler, tekrar pazarlıklar ve bu işler tabii yavaşlıyor arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Erden Timur başkanların toplandığı o buluşmaya gelmemişti. Görüntülere baktım biraz. Göremedim orada. Daha sonra da buradaki pikniğe de geç gelmişti yani. O zamanlar sıkıntı oldu. Erden Timur'la zaten biliniyordu. Gidecek, ayrılacak falan. Sonuçta ayrıldı arkadaşlar Erden Timur. Bu inşaat Erden Timur'da olsa böyle gecikecekti, gecikmeler olacaktı. Ama bu inşaatla alakalı yönetimi kimse suçlamasın arkadaşlar. Zamanı gelince bitecek. Para geldikçe bitecek. Şu an nakit olayı biraz sıkıntılı. Para geldi diyoruz. Para geldi ama futbolcuların taksitleri ödeniyor biliyorsunuz. Icardi'nin taksiti, Tete'nin vardı, Zaha'nın vardı, Ziyech'in vardı.
Bunun gibi bir sürü paralar ödeniyor arkadaşlar. Mecidiyeköy'de inşaatımız devam ediyor. Kuruçeşme'de devam ediyor. Biraz sabırlı olalım sevgili Galatasaraylılar. Bitecek. Sonunda bitecek burası. Eleştiri yaparken de güzel eleştiriler yapalım arkadaşlar. Özellikle Twitter'da görüntüleri paylaşıyorlar. Paylaşılan görüntünün altına çok kötü yorumlar yazılıyor. Kötü yorumları rakip takım trolleri alıyor. Ondan sonra kötülemek amaçlı kullanıyor. Açıklama yapmaları gerekir. Niye açıklamıyorsunuz falan, böyle güzel eleştirileri yapalım. Sonunda bitecek arkadaşlar burası. Bittiği zaman da çok güzel bir tesisimiz olacak. Önemli olan şey Florya'nın buraya taşınması. Florya taşındıktan sonra da ihalenin bir an evvel yapılması. Paraya ancak o zaman kavuşabiliriz. Şu an binada görüyorsunuz ufak tefek çalışmalar var. Çimi sulaması var. Çim sulanıyor. Peyzaj. Şu anda çok peyzaj çalışması yok ama şurada görmüş olduğunuz yerde bir yapı yükseliyor arkadaşlar. Oraya bir yüksek bir bina gibi bir şey yapılıyor sanırım. Orayı şu anda buradan görüntüleyemiyoruz. Hiçbir açıdan buradan görüntüleyemiyoruz. Belki daha sonra orayı da bir görüntüleriz bir ara. Ama şu anda bina bu şekilde arkadaşlar. Binada sinema salonları olacak. Personel yemekhanesi, futbolcu yemekhanesi, futbolcu odaları, soğuk havuz, sıcak havuz gibi birçok aktivitenin yapılacağı şeyler olacak. Bittiği zaman inşallah bitecek. Bir ay sonra biter artık. 20 gün sonra biter. 2 ay sonra da bitse bitecek arkadaşlar. Başlanmış şey biter. Başlamak önemli de her zaman. Ben sadece bu inşaatı takip etmedim. Daha önce metroları da takip ettim.
Seyrantepe Hastanesi'ni de takip ettim. Onlar da bir sene, 1,5 sene geciktiler. Metroları, Kağıthane metrosu 2021'de açılacaktı. 2022'de açıldı. Havalimanı metrosu yine 2021'de, 2022'de açılacak dendi. 2-3 kez ertelendi. 2023 yılında açıldı. Yani bu işlerde her şey planlandığı gibi gitmiyor. Buranın ilk planlandığında 2023 yılında başlanacak, 1,5 milyar, yaklaşık olarak 35 milyon dolar masraf gözüküyor. Yüklenici firmanın sitesinde işe başlama. Tabi 6 sahayı kapsayan bir para bu. 6 sahayı kapsayan proje. 1,5 milyar para gitmesi bekleniyor buraya. İlk etapta söylenen, hesaplanan ama maliyetler artınca da 2 milyarı da bulabilir, belli olmaz. Geciktikçe paralar artıyor, faizler yükseliyor. Faizler yükselince inşaat piyasası durmuş durumda zaten şu anda. Evet arkadaşlar, sizler için bir kez daha geldik, görüntüledik. Çok ilerleme olmasa da ilerleme var mı yok mu görmüş oldunuz. Videoyu paylaşalım, yorum yapalım, like atalım. Yorumları kime olursa olsun öz eleştiri yaparken de saygılı yorumlarda bulunalım arkadaşlar. Hepsi Galatasaray için, herkes Galatasaraylı. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar.